Herkese iyi akşamlar. Şimdi hocam benim geldiğimde ben burada çok hap kullanıyorum. Tansiyon ilacı, şeker hapı ve insülin. Şeker açlık tokluk.
Hem hapını hem insülin kullanıyordunuz.
Evet, avuçla atıyorum. Ve yaralarım vardı.
Ayak yaralarınız, parmaklarınızın ucu kesilmişti.
Evet. Daha önce kesilmiş, evet.
Evet.
Ve Allah razı olsun sayenizde ben geldiğimden beri ilaç kullanmıyorum. İnsülin ve tıbbi ilaçlar. Vermiş olduğunuz destekler kullandım. Ve memnunum, Allah razı olsun. İnşallah bir dahaki kampa katılmayı düşünüyorum.
Nasıl yaralarınız, nasıl geçti mi, düzeldiniz mi, kaç kilo verdiniz?
Ve yaralarda şimdi şu iki gündür tartılmadım ama 5 kilo vermiştim hocam. 5 kilo vermiştim. Kız kardeşim, bu programı kız kardeşim hazırladı. O yazdırmış, o şey yapmış. Benim haberim yok. Sonra sana tatili gönderirim diye. Hatta hiç hazırlıksız geldim. Kitabı filan illa işte Ahmet Bey'le tanış, Ahmet Maranki'yle bilmem şey. Hatta farkındaysanız onun adına kitabı imzalattırdım. O istedi. Ve sizi televizyondan takip ediyorduk. Daha ilk bundan 6-7 sene önce televizyonda gördük. Daha önce belki de. Tabii sürekli o lahana kürleriniz falan vardı o zaman. Ve o zamandan bu zaman tanıyoruz ve inanıyoruz. Ve çok şükür başarılarınızın devamını istiyoruz inşallah.
Nasip bugüne.
Allah gönlünüzdekini versin.
İnsanlığa bir mesaj verin. İnsülin hapını, şekerini ve tansiyon ve diğer hapları kullanıyordunuz.
Evet.
Başınıza gelenleri bir söyleyin.
Evet.
Bir insanlığa mesaj verin lütfen.
Ve bu ilaçların beni daha iyi götüreceğini baktım ki daha kötüyü götürüyor yani. Şimdi yaralar 9 aydır, mesela 9 aydır ayağımda yara var. Yara tabii haliyle de bir parça küçüldü. Tamam, orada da faydalı oldu mesela. Kesilmekten kurtuldu ayağım ama ameliyattan falan. Tabii ilaçlarla bu sürekli pansuman, tedavi. İnşallah buradan daha iyi şifa bulacağım inanıyorum.
Tebrik ediyoruz kendisini.